Kuzey Ay düğümü Başak Burcu'nda ve Kuzey Ay düğümü altıncı evde. Kuzey Ay düğümü Başak, kişinin yaşam amacının hizmet, düzen ve sorumluluk üzerine kurulu olduğunu gösterir. Bu konum bireyin dağınık ve belirsiz bir hayal dünyasından uzaklaşarak daha pratik ve üretken bir yaşama yönelmesini teşvik eder. Güney Ay düğümü balığın etkisi ise bireyin geçmişte yaşadığı kafa karışıklıkları, aşırı fedakarlık ve sorumluluktan kaçınma eğilimleri gibi durumları ifade eder. Bu yerleşim kişiye duygusal derinlikleri ve güçlü sezgileri kullanmayı öğretirken aynı zamanda hayatın somut gerçeklerine karşı savunmasız kalmaması gerektiğini vurgular. Bireyin empati yeteneği, sezgileri ve yüksek hayal gücü gelişmiştir. Ancak bu özellikler günlük yaşamın pratik gerekliliklerini ihmal etmesine neden olabilir. Hayatın kaosundan düzene geçiş. Kuzey Ay düğümü Başak, bireyin yaşamındaki kaosu azaltmak ve anlamlı bir yapı oluşturmak için detaylara odaklanmasını, somut çözümler üretmesini ve kendi hayatını düzenlemesini önerir. Bu hayatın akışına rastgele bırakmak yerine günlük yaşamı basit adımlarla planlayarak ve düzen oluşturarak huzuru bulmak anlamına gelir. Bu eksendeki kişiler için başkalarına hizmet etmek hala önemli bir tema olsa da bu hizmetin bilinçli, organize ve sağlıklı sınırlar içinde yapılması gerekir. Gerçek huzur sorumluluktan kaçarak değil, aksine sorumluluk alarak elde edilir. Kişi hem kendine hem de çevresine faydalı olacak şekilde hizmet ederken kendi ihtiyaçlarını da önceliklendirmeyi öğrenmelidir. Kurtarıcı rolünden kurtulmak. Güney Ay düğümü balık etkisiyle kişiler bazen aşırı fedakarlık yapabilir ve bir kurtarıcı rolüne bürünebilirler. Bu durum bireyin kendi sınırlarını belirlemekte zorlandığı ve başkalarına karşı sürekli neden hep ben gibi bir düşünceye kapıldığı bir döngü yaratabilir. Ancak bu yerleşim kişiye kendi sınırlarını çizmeyi ve gerçekten hangi görevleri üstlenmesi gerektiğini ayırt etmeyi öğretir. Hayatını bir rehberin veya dış bir gücün şekillendirmesini beklemek yerine kendi iradesiyle kontrolü ele alması gerekir. Bu kişiyi hem ruhsal hem de fiziksel olarak daha güçlü ve üretken bir hayata yönlendirir. Önemli gelişim alanları.
Başak detaycı, analitik ve pratik çözümler üretebilen bir burçtur. Kuzey Ay düğümü Başak'a sahip bireylerin geliştirmesi gereken temel beceriler şunlardır. Analitik düşünme, olayları mantıksal bir çerçevede değerlendirme, pratik eylem, somut adımlar atarak hedeflere ulaşma. Planlı yaşam, hayatını sistematik bir şekilde organize etme. Bu kişiler hayallerinin peşinden koşarken somut hedefler belirleyip bu hedeflere doğru adımlar atmadıkça gerçek bir tatmin yaşayamazlar. Başak enerjisi sayesinde hayatında düzen kurarak içsel gücüne ulaşabilir ve böylece karmaşık bir yaşamı basitleştirerek huzur ve anlam bulabilirler. Geliştirilmesi gereken nitelikler. Bu gelişim yolculuğunda başarılı olmak için kişinin belirli becerileri geliştirmesi gerekir. Bunlar analitik ve rasyonel düşünme, olaylara duygusal tepkiler yerine mantıklı ve yapıcı çözümlerle yaklaşmak, düzenli ve sistemli yaşam, günlük rutinler oluşturarak hayatı planlı ve basit adımlarla yönetmek, sağlıklı sınırlar koyma, hem başkalarına hem de kendine hizmet ederken sınırları belirleyebilmek ve aşırı fedakarlıktan kaçınmak, sorumluluk alabilme, zorluklardan kaçmak yerine sorumluluk alarak güçlü bir duruş sergilemek. Bu nitelikler bireyin hem ruhsal hem de fiziksel olarak daha sağlam ve üretken bir hayata adım atmasını sağlar. Geride bırakılması gereken tehlikeli eğilimler. Başak'taki kuzey düğümü kişiyi bir takım olumsuz alışkanlıklardan uzak durmaya çağırır. Bunlar kişisel gelişimi engelleyen ve sürekli bir boşluk hissi yaratan eğilimlerdir. Kurban psikolojisi. Yaşanan zorlukları dış etkenlere veya hayatın adaletsizliğine bağlamak. Sürekli kurtarıcı rolü. Başkalarının duygusal yükünü üstlenerek kendi enerjisini tüketme. Kararsızlık ve erteleme. Somut adımlar atmaktan kaçınarak belirsizlik içinde kalma. Sınırsız şefkat. Başkaları için kendi ihtiyaçlarını göz ardı etme ve sınır koyamama. Bu eğilimler kişinin kendi iradesiyle hayatını şekillendirmesini engeller ve pasif bir duruşa neden olur. Yeni bir başlangıç, eylem ve denge. Başak Burcu'ndaki kuzey düğümü yaşamın yükünü taşımaktan ziyade bu yükü organize etme misyonunu taşır. Hayal kırıklığı ve dağınıklık gibi tuzaklardan kurtulmak için küçük ama kararlı adımlar atılmalıdır. Unutulmamalıdır ki gerçek huzur başkalarına hizmet etmenin yanı sıra kendine de hizmet etmeyi öğrenmekle gelir. Kendim için ne yapıyorum sorusu bu yolculukta atılması gereken her adım için bir rehber niteliğindedir.
Bu yeni yaklaşım hayatında sade ama derin bir düzen kuran bireyleri daha anlamlı ve tatmin edici bir yaşama davet eder. Bu düzen sadece günlük yaşamı kolaylaştırmakla kalmaz, aynı zamanda içsel bir huzur ve denge sağlar. Kuzey Ay düğümü Başak'ta olan bireyler genellikle ilişkilerde kendilerini ikinci plana atarak karşı tarafın sorunlarını çözmeye odaklanır ve sürekli verme eğilimindedirler. Bu durum zamanla kişisel enerjinin tükenmesine ve içsel huzursuzluğa yol açabilir. Sağlıklı ilişkiler kurmak için bu kişilerin öncelikle kendi duygusal ihtiyaçlarını fark etmeleri ve karşı tarafa hayır demeyi öğrenmeleri gerekir. Romantik ilişkilerde aşırı fedakarlık ve belirsiz sınırlar zamanla bireyin kendini bitkin hissetmesine neden olabilir. Gerçek ve dengeli bir ilişki için sadece sezgilere dayalı değil, aynı zamanda mantıklı ve ölçülebilir ilişki dinamikleri geliştirmelidir. İlişki bir sığınak değil, karşılıklı güven, açıklık ve sorumluluk paylaşımına dayalı eşit bir birliktelik olmalıdır. Gerçek bir bağ karşılıklı üretkenlik ve netlik üzerine inşa edilir. Kaçınılması gereken tuzaklar. Kuzey düğümü Başak yerleşiminde karşılaşılan en yaygın tuzaklardan biri kendilerini bir kurban gibi hissetmek ve bu durumu bir savunma mekanizması olarak kullanmaktır. Duygusal karmaşaya kapıldıklarında pasif kalabilir ve hiçbir şeyi değiştiremeyeceklerine inanabilirler. Bu bireylerin kaçınması gereken diğer durumlar şunlardır. Sürekli bir kurtarıcı arayışı, hayatın sorumluluğunu başkalarına devretme, gerçeklik yerine duygusal karmaşayı seçmek, mantıklı çözümler üretmekten kaçınmak, belirsizlik ve kaos içinde yaşamak, düzen oluşturmaktan uzak durmak, akışa bırakmak bahanesiyle hareketsiz kalmak, sorumluluktan kaçınma eğilimi. Bu eğilimler kişinin kendi potansiyelini gerçekleştirmesini engeller ve hayal kırıklıklarına neden olabilir. Gerçek dönüşüm niyetin eyleme dönüştüğü noktada başlar. Yetenekler ve meslek. Başak Burcu'ndaki kuzey düğümü insanları sistemli, dikkatli ve mantıklı bir çalışma anlayışına sahiptirler. Detayları analiz etme, olayları düzenleme ve sorunlara pratik çözümler üretme yetenekleri oldukça gelişmiştir. Bu nedenle planlama, organizasyon, danışmanlık ve hizmet odaklı mesleklerde büyük başarılar elde edebilirler. Bu pozisyon için uygun meslekler arasında sağlık sektörü, psikolojik danışmanlık, diyetisyenlik, hemşirelik veya aromaterapi gibi alternatif sağlık yöntemleri, eğitim alanı, öğretmenlik ve rehberlik, düzen ve titizlik gerektiren meslekler, veri analizi, muhasebe, arşivleme gibi alanlar.
Bu kişiler şifalı alanlarda hizmet etme konusunda ruhsal bir ihtiyaç hissediyorlarsa hem kendilerini besleyen hem de başkalarına fayda sağlayan meslekleri tercih edebilirler. Önemli olan hangi alanda çalışırlarsa çalışsınlar, hizmeti, sadeliği ve fayda yaratmayı önceliklendirmeleridir. Özetle Kuzey Ay Düğümü Başak Burcu, hayatın kaotik akışına teslim olmak yerine bilinçli ve düzenli bir yapı inşa etme yolculuğudur. Bu yol belirsizlikten ve aşırı fedakarlıktan uzaklaşarak pratik becerileri geliştirmeyi ve somut hedeflerle ilerlemeyi gerektirir. Gerçek huzur bir kurtarıcı aramakta değil, hayatın sorumluluğunu üstlenerek hem kendine hem de başkalarına faydalı bir düzen kurmakta gizlidir. Bu sayede kişi sadece dış dünyayı değil, kendi iç dünyasını da dengeli ve anlamlı bir hale getirebilir. Işık olması dileğiyle. Namaste.